Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 20 Şubat 2025 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Philips 65 inç 4K Ultra HD Smart TV 31.000 lira. Hi-Level 40 inç Smart TV 7300 lira. Hometech Alpha 8 TX tablet 2400 lira. Pirana sese duyarlı ambiyans aydınlatma 299. Pirana üçü bir arada USB kablo 149 lira. Panasonic LED ampul 50. Pirana kablosuz kulak içi kulaklık 459 lira. Oto teleskopik toz alma fırçası 55. Süper emici akıllı sünger 30. Motosiklet suluk tutucu 179 lira. Balaklava 60. Neopren yüz maskesi 90. Universal motosiklet brandası 349. Universal motosiklet sele kılıfı 75 lira. Sek marka 12 kilogram çamaşır makinesi 17.000. 10 kilogram çamaşır makinesi 14.000. 7 kilogram çamaşır makinesi 10.500. No Frost buzdolabı 18.000 lira. 6 programlı bulaşık makinesi 11.000 lira. Dikey form egzersiz bisikleti 2700 lira. Saç kurutma makinesi 699, buharlı temizleyici 899 lira. Seramik tabanlı ütü 749, dijital baskül 269, saç sakal kesme makinesi 349, mutfak robotu antrasit 2000 lira. Halı yıkama makinesi 4000 lira. Türk kahve makinesi 1300 lira. Kütahya porselen fırın kabı 89, porselen kayık tabak 40 lira. Makas üçlü set 109 lira. Soyma bıçağı 49 lira. İkonik kase 49, Rain dondurmalık ikili set 129, kapaklı cam kase ikili set 139, matlen ayaklı servis tabağı kare 235 lira. Borosikat cappuccino bardağı 55, kuplu çay bardağı altılı set 99, cam pipet altılı set 25, kavanoz bambu kapaklı 79 lira.
Silikon nihale, silikon tepsi tutacağı, silikon servis gereçleri adet fiyatları 23 lira. 5 bıçaklı manuel doğrayıcı 159, limon ve sarımsak saklama kapları 20, standlı baharatlık 379 lira. Motivasyon matarası ikili 185, iki katlı yemek taşıma kabı 449 lira. Kristal saklama kabı 35, 360 derece döner kahvaltılık 199 lira. Bulaşık süngeri askısı 20, saklama kabı seti üçlü 109, sepet çeşitleri 99 lira ve 69 lira. Masa takımı 6000 lira. Erkek çocuk ekose gömlek 249, erkek yarım fermuarlı sweatshirt 349, erkek ekose gömlek 399 lira. Kadın yün görünümlü fermuarlı sweatshirt 499, kadın desenli süper soft pijama alt 249, kadın pijama takımı 399 lira. Saçaklı banyo havlu seti 149, bebek havlu çorap ikili 45 lira. Kılıflı sıcak su torbası 55, tüy toplama rulosu 25 lira. Düzenleyici kutu 59, masa ve duvar saati 169, laptop sırt çantası 749 lira. Oyuncak yazar kasa 269, oyun hamuru kuaför seti 90, oyuncak küçük ev aletleri 149 lira. Oyuncak temizlik arabası 279, oyuncak römorklu traktör 189 lira. Dermosan fasulye 1 kilogram 70 lira. Tat koçbaşı nohut 1 kilogram 70 lira. Tat köy tipi yeşil mercimek 1 kilogram 70 lira. Tat kırmızı mercimek 1 kilogram 50 lira. Tat pilavlık bulgur, köftelik bulgur paket fiyatları 30 lira. Knorr çıtır çıtır pane harcı 33, Knorr bardak makarna 15 lira. Knorr makarna sosu 35 lira. Ülker bizim kase margarin 70 lira. Halk paket margarin altılı paket 109 lira. Abdullah Saffet oğulları güllaç 129, bizim güllaç 60 lira.
Abdullah Saffetoğulları porsiyonluk güllaç 55. Sendi gül suyu 49 lira. Ege paket kadayıf 28. Nimet muhallebilik kadayıf 28 lira. Hastel hazır kadayıf 60. Chanel tepsi kadayıf 50 lira. Şanal kalbura bastı 28. Şanal şekerpare 28 lira. Öğün Kemal Paşa 40 lira. Doktor Oetker tavuk göğsü ikili, sakızlı muhallebi ikili, paket fiyatları 38 lira. Sarıyer gül şerbeti 23 lira. Doy yeşil şerbet, Doy Osmanlı şerbeti birer litre, adet fiyatları 23 lira. Beypazarı sade maden suyu altılı paket 37 lira. Torku Banada fındık efsanesi kakao fındık kreması 159, Torku fındık ezmesi 159 lira. Torku Flame fındıklı krema 1,5 kilogram 199 lira. Torku helva 195 lira. Torku küp şeker 60, Torku toz şeker 50 lira. Torku dana kavurma 89, Torku tırtıklı dondurulmuş patates 89 lira. Torku ayran 1 litre 34, Torku süt 1 litre 50 lira. Torku yarım yağlı süt 15 lira. Torku miniki süt 15 lira. Torku yarım yağlı yoğurt 1 kilogram 69 lira. Torku labne üçlü paket 99. Torku krem peynir 99. Torku miniki süt dolgulu kek 11 lira. Bingo Premium toz deterjan 7 kilogram 269 lira. Sleepy kireç sökücü yağ çözücü havlu 85 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu 5 litre 159 lira. Labella hijyenik pet 73 lira. L'Oreal Paris Elseve şampuan 100 lira. Axe deodorant 169 lira. Komili sıvı sabun 4 litre 85 lira.
Ekstrem ortam yenileyici oda kokusu 89 lira. Emsal parçacıklı yer fıstığı kreması 79, Lokman çilek reçeli 39 lira. Burç pirinç ve buğdaylı çilekli gevrek 35, Binboğa tüp süzme çiçek balı 39 lira. Süper Fresh dondurulmuş orman meyveleri 140, El Piliç dondurulmuş pirinç sarma 82, Süper Fresh dondurulmuş mantı 119 lira. Yayla salata topping 30, Pınar hindi füme jumbo sosis 75 lira. Kristal şekersiz kola portakal suyu 2,5 litre 39 lira. Çerez ve çiğ kokteyl kuru yemiş 135 lira. Doğuş şeftali aromalı buzlu çay 2,5 litre 45 lira. Patos baharatlı mısır cipsi 37, Patos peynirli cips 30, Çerezos mısır cipsi 30 lira. Master Puff mısır cipsi 20 lira. Milka bisküvi çeşitleri 79 lira. Nello fındıklı bar çikolata 28 lira. Torku fındıklı çikolata 35, Torku dolgulu çikolata 25 lira. Ülker Petibör çifte kavrulmuş bisküvi 49 lira. Torku Meniki sütlü çikolata Nugo Bar 7,5 lira. Mentos meyve aromalı draje şeker 15 lira. Jox meyve aromalı sert şeker 30 lira. Jox yumuşak şeker 3,5 lira.